Hadi maşallah Hatice, hadi maşallah. Beceriyorsun hadi.
Bak hele ateş yanında köz olsun sana.
Hadi geç ona da sen.
Ben mi ateşliyim?
Şöyle bir yumruklamaya başlayın. Şöyle yumruklarken çeksinler şöyle.
Şimdi makine mi?
Evet.
Gel buraya.
Kadın hamuru yoğuramıyor, ne yapsın, tıkıyorlar.
Derin. Bir tane daha yürüyeyim yeter zar.
Toparla. Hepsini bir araya bir.
Oldu. O tarafa geçecekler işte onu. Bunu iki kişi gel, beze alsaydık hemen. O biri yoğrulurken.
O öteki şeyi hamur yoğurulacağımız onun şeyini. Ama biraz bez alsanız yumuşar.
Evet, bunun bezesi almıştım hemen.
Bak hele küçük odun yok mu? E, ıspanak var, ona göre yap ha. Nurgül bezeyi. Küçük al, minicik minicik.
Hepsini küçük alıyorum.
Tamam, ben alırım. Kısacasını çok çok
Onu niye sokun? Bunu mu? Hani ben dedim bize var diye.
Şey vardı Hatice.
He?
Dünürlük vardı.
Her şey var diyorum ya.
Şöyle dökseydik üstüne bir Nevin abla.
Onu kim yumurtluyor? Ne yapacaklar o hamuru ya?
Bezlerine silmedik mi?
Karışık oldu.
Alın üstüne altınızı alın.
Hamuru kalan bittikten sonra koyarız.
Yıka dediler.
Şunları da
<laughs>
Ha oraya koyun.
Melek. O undan ufalık koyuyor musun?
Ne koyarız, daha var onun şeyde de var.
Gene pişiriyor.
Onun hepsi yoğrulmayacak şey yanacak o zaten.
He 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 he.
Oradaki sıkma. He he gene kes konuşun. Allah'ım ya. Deli bu kadın ya.
Böyle yapıyoruz.
Benim abla sen bu işi iyi yapan ekmek pişireceksin.
Yenge ben biraz pişireyim ondan sonra sen pişir.
Sanki ekmek pişireceksin otur bak. Yüksek sandalye pişireceksin yok mu? Hadi elinde kalmaz mı beline?
Yok.
Seni daha çok yorar.
Sen mi pişiriyorsun?
Geçen bir sürü oldu.
Şey, burada şey vardı,
Onu satın aldın.
He?
sandalye geldi mi?
Onu niye satın aldın?
Ne veriyorsanız verin anam pişireyim bir kere.
Bak görüyor musun Kadir? Berinin de ekmek açma şeyi varmış demek ki kısmeti.
Benim mi? Eyvallah ya, gezmeye geldim ama.
Bak hele ekmek mi atıyorsun sıkma mı kız?
Ekmek ekmek.
Yok şimdi ekmek.
Önce ekmek sonrası.
Küçük tahta getireyim mi kız?
Getir getir. Getir de ben yapayım ya.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle yap.
Çevirgeler yapak ne kadar yapışır.
Yapayım gibi.
Çevirgeler yapak ne kadar yapışır. Derin yapmasın.
Yapayım mı canım?
Gider gibi basılardı. Büyük olur o zaman.
E bunun iki tanesi bir ekmek olur.
Çarşıda yaptığımız ekmek gibi oluyor babama. Babama. Getir bana birazcık. Şurayı, şurayı yemeden ya, şunu şunu tutun ben kimseye vermiyorum.
Bizim dede vardı, dişi kesmezdi bunu.
Bunu diyorum ekmek atsan çağıramazdım, birleştiremezdim yani.
Dur lavaş lavaş.
Şey, herkes, herkes bir oldu yani. Herkesin
Sen ne diyeceksin?
Ya.
He, ne vereyim ben?
En son ekmek yapacaktım işte. Bunlar da tam Meryem ablaya oturmaya gelmişler. Ben dedim ki var ya hepinin hamur makinesi var dedim.
Hamurun yoğurmasını kim zor sunuyorsa o söyleyecek.
He?
Bak açık söyleyeyim, kadınlarımız olmazsa halimiz harap. Yani Ya öyle tabii ya.
Yani kalkıp kuzum, yani ele yani tek kişi olanlar için zor bir durumdu bu.
Nasıl bunu attır o yanına.
E şimdi işlerimiz bir ay kolaylaştı. Deminden gördük, hamurumuz yoğururken başka işlerimizi yaparız, kahvemizi içeriz, çayımızı içeriz. Kahvem alır hiç olmazsa hamurum nasıl olsa yoğruluyor. Ay, elle yoğurmanın zorlukları kuzum, bu soğuk havalarda ellerimizin bulları böyle aşınma yapıyor, aşınma hamur yoğurmaktan, soğuk sulardan. Ama çok şükür şimdi geldiyse çok teşekkür ediyoruz.
Yani bu iş, ekmek yapma işi bizim atalarımızdan, nenelerimizden kalmış. Yani yapmasak da olmuyor. Her zaman her saatte eşlerimiz tarlaya gidiyor. Sürekli yapmak zorundayız, evimizde bulunacak yani. O yüzden hani yoğurması da bayağı bir meşakkatli bir iş. Yani yoğururken bazı rahatsızlıklarımız var, kollarımız ağrıyor. Aynı gün tekrar açmak zorunda kalıyoruz, konuyu komşuyu çağırıyoruz, yardım ediyor. Önceden kendimiz e, bir gün önce akşamdan ya da sabah erken saat üçte ezan saatinde kalkıyorduk. E, yoğuruyorduk. Hani bir, bir çuval elli kiloluk yoğuruyorduk. Yani bana komşularım yardım ediyordu. Tek başıma da yoğuramıyordum. Yani ben hani en az bir buçuk saat uğraşıyorum. Daha usta ablalarımız hani bir saat en az uğraşıyor. Ben bir buçuk saatte falan anca yoğurabiliyordum. Gerçekten hani belimde de fıtık var. Çok zor zorlanıyordum da. Bugün gerçekten hani hamur yoğurma makinamız da geldi. Yani bizi bir dertten kurtardı. Hamur yoğurma işi gerçekten çok zor. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bu hamur makinesi iyice karışık.
Çocuklar çekin. Çekil oğlum. Hadi gelin bu tarafa geçin.
Makineye bak. Şimdi bayağı da
Gel. Gel oğlum. Gel gel gel.
Kumdere mahallemizden böyle bir talep geldi. Tabii bildiğimiz e, yöresel deyimiyle ekmek atma bizim kırsal mahallede gelenek ve göreneklerimizi oluşturmakta. Burada komşu kadınların bir araya gelerek önce hamuru yoğurup daha sonra bezelerini açıp yufkayı açıp daha sonra pişirip kendi aralarında paylaşmasıyla son bulan bir süreç. Tabii bu çok ciddi bir zaman alıyor. İşte özellikle kırsal alanda yaşayan kadınlarımızın e, tarla tapanda çalışmaları, ev işlerini yapmaları, çocuklarına bakmaları e, ciddi bir kendilerine külfet. Bu konuda da Kumdere mahallemizden böyle bir talep geldi. İşte kadınlarımızın bu konuda çok zorlandığıyla alakalı. Biz de bu talebi Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilettik ve kendisi memnuniyetle karşılayabileceğimizi söyledi. Bugün ilk makinamızı burada Kumdere Mahallesi'nde teslim ediyoruz. Burada kadınlarımızı en fazla yoran, zamanını alan hamur yoğurmayı bu almış olduğumuz makineyle hamurlarını yoğurup daha sonra geri kalan işlemlerini kendileri yapabilecekler. Önemli bir hizmet verdiğimizi düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun muhtarımızın hanımı.
Teşekkür ederim.
Burada hamur yoğurmaktan dolayı yorulduklarını, sabah erken saatte kalktıklarını, boyun fıtığı, bel fıtığı gibi hayatlarını zorlaştıracak hastalıklara maruz kaldıklarını ilettiler. Biz de bugün burada kendilerine, mahallemize, Kumdere Mahallesi'ne hamur yoğurma makinesini kurduk.
Ee, bu ekmek işini bayanlar gece saat üçlerden kalkıp hamuru elle yoğurmasından dolayı ekmek atmaya dermanları kalmıyor. Kiminde boyun fıtığı oluyor, kiminde kolumuz ağrıyor diyor. Bizden bir toplu bir şekilde rica ettiler. Dediler ki Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'den e, hamur yoğurma makinesi talep ettiler. Biz de e, onların isteklerini kırmayarak dilekçemizi verdik. İsteklerimizi, taleplerimizi yerine getirerek bizi onur ettiler. Ya ha? Allah Allah. Mesut abi selamı var.
Ne diyor o?
Ya o şey aşı için Kasım Emmi'nin de ona.
Sen şunu şu yap.
Cennet abla, şu börekleri bir at be. Bitsin bitsin diyor.
Ama onların kenarları kesik değil ya. Öyle iyi güzel olmaz. O kadar bir şey
Kesin bir şeyle bir şey yok mu?
Alın cennet abla.
Ya onları bir atın da bitsin.
Yenge sen onu at.
Anne bana da yap peynirli ya.
Kenardan at.
Şu hamurdan.
Ev çok olsun.
Bak
Şuraya.
Alın.
Sıkma yapan konuşacak.
Şunu şöyle kenara.
Konuşacak işte.
Bundan sonra işimiz, işimiz hafifledi. Hadi biriniz ayarlama, ayarlama yapın konuşmayı.
Hadi Cennet abla sen konuşacaksın.
Yani en az yarım saat, bir saat, çoksa bir saat sürüyor yani yoğurmak.
Levi.
Evet, Urfa'sız yaptım. Benim var da bunu şey getirmiş. Peyniri ben aldım. Yok şey havlu peçetesi. Şey.
Hazır her şey değil yani.
Ahmet ablayı kurtardık hamur yoğurmadım.
Ha bir kalabalık nem olur da. Şey olur, olur. Şimdi bir azıcık hamur yoğursan üç dört ay gider.
Ne bir ekmek attım, iki buçuk ay yiyor.
Önüne bak yenge.
Versin.
Yok abi sana öte bir şişten versene. Cennet.
Bu ablamın adı ne? Cennet.
Şu bazlamadan atın gene şunlar bir yapıştı bak ha.
Böyle ama yanında böyle saat gibi bir şey.
Canım canım güzel oldu tamam. Kız anam bak hele şu Ali'ye verin kız Ali'ye kız.
Bakkala gideceğim, bakkala hadi bakalım ben
Al şunu Ali'ye verin al. Ne güzel gidiyor, tek gitmeye güzel.
Ya benim o zaman.
Vallahi ya oğlum bir şey.
En iyisi, en iyi bunu.
Ben istemedim, gelsin isteyen gelsin isteyen.